Dolgulardan bahsedelim dedik. Neden dolgular veya dolgu demedik? Çünkü birçok markanın, her markanın içinde farklı bölgeler için farklı karakteristikte dolguları var. Ve bunların biz tamamen hekim olarak hastanın ihtiyacına göre, ihtiyacına üstüne çıkmadan, olayları abartmadan, eksik hacimleri yerine koyarak sorunlarını çözmek için güvenli bir şekilde kullanıyoruz. Ben klinik pratiğimde genel olarak hyaluronik asit bazlı dolguları, eriyebilen dolguları bir komplikasyon anında yönetebileceğimiz ve mutlaka ilgili sağlık otoritelerinden onay almış dolguları kullanmayı seviyorum. Bu dolgularımız güvenilir, depodan temin edilen firmalardan alınıyor. Hastalarımızın istekleri özellikle yüz bölgesinde burun dolguları çok fazla yapıyoruz. Ameliyatsız bir şekilde burun estetiği olarak. Özellikle elmacık bölgelerindeki hacim kayıplarında ve aşağıya doğru çökmelerde cerrahi işlem düşünmeyen hastalarımızda elmacık dolgularını ben çok seviyorum. Nazolabiyal dediğimiz çizgilenmelerde destek anlamında abartmadan, bir aslan yüz görünümü oluşturmadan yaptığımız dolguları çok seviyoruz. Özellikle genç kızlar arasında dudak çok popüler. Özellikle son yıllarda dudak dolgularını çok seviyoruz. İnanın dudak dolgularında bile tek bir marka, tek bir karakteristik dolgu değil, hastanın tamamen istediğine göre bir dolgu tercih ediyoruz. Daha da aşağı indiğimiz zaman yüz bölgesinde çene hattı yine çok popüler bir uygulama. Biraz daha dolgu miktarını arttırıp daha sert, daha derin dolgular kullanarak çene hattının belirginleşmesi, jawline dediğimiz dolgular yaparak da daha maskülen görüntüler elde edebiliyoruz. Güvenliği bu dolgular ortalama olarak 1 ila 2 sene arasında kalıcılık gösteriyor ve acil durumlarda elimizdeki özel ilaçlarla hemen eritilebiliyor. Burun dolgularından bahsetmiştik. Özellikle burun ve elmacık arasında da en sevdiğimiz, yine dolgu yapmayı sevdiğimiz, biraz da o kadar riskli olabilecek bir bölge gözaltı bölgesi. Özellikle gözaltındaki renk değişiklikleri, hacim kayıplarında orta yüz ve alt göz kapağı arasındaki geçişi düzenlemek için gözaltı ışık dolgularını çok seviyoruz. Klinik pratiğimizde mutlaka kullanıyoruz. Daha güvenli olsun diye burada iğne uygulamaları yerine kanül uygulamalarını ben tercih ediyorum. Dolgu yapıldıktan sonra hastalar nelere dikkat etsin dediğimiz zaman her hasta özelinde özel durumlar olmakla birlikte hem yazılı hem sözlü olarak hastalara neler yapması gerektiğini birebir her hastada anlatıyoruz. Ama en basit anlamda şişliklerin olabileceğini, ufak morarmaların olabileceğini, bunlar için yapması gerekenleri, kullanmaması gereken ilaçları, kullanabileceği ilaçları hepsini hasta özelinde anlatarak onlara uygun bir protokol çiziyoruz.